Evet, Türkçemizin beşinci testiyle eş anlamlı sözcüklerle devam ediyoruz. Birinci soru, sözcük gruplarından hangileri birbirinin eş anlamlısı değildir diyor. Zengin, varlıklı, mısra dize, yetenek, beceri. Bunlar hepsi birbirinin eş anlamlısıdır ama iri demek büyük, kocaman anlamında, şişmanla alakası yok. O yüzden yanıt D seçeneğidir. İkinci soruya baktığımızda altı çizili sözcüklerden hangisinin eş anlamlısı yoktur diyor. İhtiyaç, gereksinim, gayret, çaba, kabiliyet, yetenek eş anlamları var. Sevginin eş anlamlısı yoktur. Yanıt B seçeneği olmuş olacaktı. Üçüncü soru, el sözcüğü yabancı anlamında kullanılmıştır diyor. B seçeneğinde ellerim çok üşüdü, ellerim sımsıkı tutuyor, elimden kayıp düştü. Buradaki hep vücudumuzun parçası, organı anlamında kullanılmışken yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmezdi. Şimdi el olduk, yabancı olduk anlamında kullanılmış A seçeneğinde diyeceğiz. Dördüncü soru, seçenekteki sözcük çifti arasında eş anlamlı, eş anlamlılık ilişkisi yoktur diyor. Seviye, düzey var, bıkmak, usanmak var, e, yitirmek, kaybetmek var. Ama profesyonel ile amatör birbirinin tersi, zıttı anlamında. Biri çok üst, biri çok altta olan grup anlamındadır. Yani yanıt C seçeneği olmuş olacaktır. Beşinci soruya baktığımda e, cümlelerin hangisinde bu üç sözcüğün de eş anlamlılarının altı çizilmiştir? Fikir, düşünce, faktör, etken, mesele, sorun demek. A seçeneğinde üç sözcüğün de eş anlamlısı olduğunu görüyoruz. Beşinci sorunun yanıtı A seçeneği olmuş olacaktır. Altıncı soru, eş anlamlılar olarak eşleştirilirse hangisi olur? Çaba, e, çaba, evet, e, buradaki çaba, gayret demek. E, A iki numaraya gidecek. E, dilek, istek demek. B de bir numaraya gidecek. A'nın iki ile B'nin bir ile eşleştiği tek seçenek D seçeneğinde var. Diğerlerine bakmaya bile gerek yok. Yanıt D seçeneği olmuş olacaktır. Yedinci soruya bakıyorum. Hangisinde ıssız anlamı? Buradaki sessiz kelimesi, sessizlik kelimesi seni düşürmesin. Sessizlik diyor. Sessizden lik eki almış. Yeni bir kelime türetmiş. Sessizlik ayrı, ıssızlık ayrı. Issız kelimesi kimse yok anlamında, tenha anlamında kullanılmış. Yanıt B seçeneği olmuş olacaktır. Sekizinci soruya baktığımda hangi renk kutu çıkarılırsa kalanların tümü eş ya da yakın anlamlı bir grup oluşturur diyor. Bakın darılmak, kırılmak, gücenmek, alınmak, incinmek yakın anlamlı, eş anlamlı birbiriyle aynı grupta yer alacak kelimelerken salınmak farklı. Yani bunun çıkması gerekiyor. Mavi renkli. O yüzden cevap C seçeneğidir diyeceğiz. Dokuzuncu soru, doğadaki tüm canlılar. Doğadaki sözcüğünün eş anlamlısını istiyor. Anlam değişmez. Tabii ki doğa tabiat demek. A seçeneği. Onuncu soruya baktığımızda e, kağıtlardan verilen eş anlamlılar olarak gruplandıracak. Hangisi dışta kalır? Örneğin, mesela, söz gelişi, bunlar hep eş anlam olarak, yakın anlam olarak değerlendirilir. Fakat yeni sözcüğü bu grubun dışında kalır. O yüzden yanıtımız D seçeneği olmuş olacaktı diyeceğiz.